Bu okullar bir siyasi rant kaynağı mı? Bir merkez mi yani?
Yani bu İmam Hatip okulları e, siyasetin asla rant elde edemeyeceği bir yerdir. Fakat siyaset e, özellikle muhalif tarafı, İmam Hatip'e muhalif tarafı, siyasetin muhalif tarafını biz gündemimize alamayız. E, şu söylemlerle gelenleri söylüyorum. İmam Hatiplerde siyaset yapılıyor. İmam Hatiplerde niye siyaset yapılıyor? İfadelerini temiz ve düzgün kullansınlar. Şunu demek istediklerini e, açık ifade etsinler. İmam Hatiplerde neden bizim siyasetimiz yapılmıyor deme arzularını çok açık söylesinler. Yine de İmam Hatiplerde siyaset yapılmıyor. Ancak siyasette, İmam Hatip'te neden siyaset yapılıyor diyenlerin kastı aslında neden İmam Hatipler bizim siyasetimizi yapmıyor demektir. Bu da onların sorunu, onu bulacaklar yani. Yani siyaset çıkar meselesi. Ben İmam Hatipliyim. Benim çıkarlarıma, ki çıkarlarımı Allah Resulü ve kitabı belirliyor, hizmet ediyorsanız ben...
Yani niye İmam Hatiplerin gündeminde yoksun? O da senin sorun demek istiyoruz yani.
Evet tabii canım, yani niçin e, İmam Hatiplerin şeyi, e, İmam Hatipler niçin senin müşterin olmuyor? Siyasi olarak bunu sen düşüneceksin. Ya da neden oluyor? Ya da niye azaldı? Bunu sen düşüneceksin. Ben hiçbir süreçte, hiçbir İmam Hatip okulunda, hiçbir İmam Hatip sivil toplum kuruluşunda bir partinin bayrağının, liderinin, isminin e, işaret edildiğine şahit değilim. Yapan varsa da yanlış yapıyor. İmam Hatip okulları doğal bir yaşam okuludur. Herhangi bir okulda olduğu gibi devlet eliyle ferdine, mensubuna siyasetin ne olduğu ve kendi siyasetinin, yani kendi çıkarlarının ne olduğu öğretilmesi de gerekliliktir. Birey aklı başındadır. Yani zaten Türk milleti ferasetlidir. Kendi çıkarları doğrultusunda kendi siyasetini elhamdülillah belirleyebiliyor. Dolayısıyla satıcı bunu düşünecek.
Yani burada bir şey de üstüne basarak anlatmanızı talep edeceğim. Halen İmam Hatip liselerinin, okullarının, işte çok programlı okulların, özel okulların, Anadolu liselerinin dini cemaatlere bağlı olduğunu düşünenler ve bilenler var. Başkan bir izah et de yani bu okullar nereye bağlı, kim yönetiyor, kime bağlı? Yani devletin okulu devlete tehdit olur mu, olmaz mı? Yani
Ya herhalde açıklamanın sonuna da artık elektronik imzaların kullanıldığı dönemde parmak basmam gerekecek. Çünkü bu, bu çok eski bir e, kafadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunlarına, mevzuatına uygun okulları bu okullar. Zaten azıcık sosyal medya gezintisi yaptığınızda, iki haber bülteni izlediğinizde cemaat ve tarikatların İmam Hatipleri kapatalım söylemlerini yüksek sesle dillendikleri duyuyorsunuz. Bu okullar oraların e, dini tekeline almak isteyen herhangi bir güruhun, grubun hizmetinde olsa bu sesler duyulmazdı. Ve öyle bir sonuç e, yok, asla olamaz. Devlet buradaki e, görevini hakkıyla e, yerine getiriyor. Hiç kimse tarafından da suistimal edilemez. Edilmiyor da zaten. Edilmiyor. Burada şey var, e, alana biraz uzaklık var. Alana biraz uzaklık var. Bunun için zaman zaman bizim siviltoplum kuruluşlarımız davete çıkıyorlar. Lütfen buyurun. Hani ciddi eleştiren kesimlere bile lütfen buyurun. Birlikte ziyaret edelim. Yerinde ne olduğunu görelim. Gerçekten siyaset mi yapılıyor? Ticaret mi yapılıyor?
Şimdi buradan çağrı yaptınız. C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu helalleşme bakımından sizi ziyaret edebilir yani.
Edebilir. Edebilir. Ee, bunu, bu ziyareti doğru yapacak şey de bizim duruşumuzun, vakarımızın değişmemesi olacaktır. Yine biz de ona e, buradaki menfaatlerimizin ne olduğunu ifade ederiz. Çıktıktan sonra arkadaşlar bu arkadaşlara da hizmet edelim der ise, başörtüsünü dert etmeyelim der ise, Kur'an okuyan ve onunla amel etmek isteyenlerin yollarını kesmeyelim der ise hay hay deriz biz de. Ama gerçeklikle. Ve nihayet bu konudaki düşüncemiz helali haramı bilmeyenle helalleşilmez.